Boşandıktan 6 ay sonra eski eşimin kardeşiyle karşılaştığımda, hayatımın ikinci kez altüst olacağını bilmiyordum. Ben 32 yaşında, tek çocuklu boşanmış bir kadınım. Eski eşim Murat'la 8 yıllık evliliğimiz çok zor bitti. Aldatmalar, kavgalar, mahkemeler. 6 yaşındaki oğlum Ege ile yeni bir hayat kurmaya çalışıyordum. O gün marketten çıkarken biriyle çarpıştım. "Özür dilerim," dedi tanıdık ses. Başımı kaldırdığımda Murat'ın küçük kardeşi Kaan'la karşılaştım. 26 yaşında, uzun boylu, yakışıklı. Boşanma sürecinde hiç görüşmemiştik. "Merhaba Aylin," dedi utangaç bir gülümsemeyle. "Merhaba Kaan," dedim. İçimde tuhaf bir his vardı. Bu karşılaşma hayatımı değiştirecekti. Kaan bana çok üzgün olduğunu, abisiyle aramda yaşananları onaylamadığını söyledi. "Seni hep çok sevdik ailecek," dedi. Bu sözler içimi ısıttı. Boşanma sürecinde Murat'ın ailesiyle ilişkimi kesmek zorunda kalmıştım. "Ege nasıl?" diye sordu. Oğlumdan bahsettik. "Onu çok özlüyorum," dedi Kaan, gözleri dolmuştu. Ege de dayısını çok seviyordu. "Belki bir ara görüşebiliriz," dedim. Yüzü aydınlandı. "Çok isterim," dedi. Telefon numarasını istedi. Bir an tereddüt ettim. Eski eşimin kardeşiyle iletişim kurmak doğru muydu? Ama Kaan hep iyi biriydi, Ege'yi de çok seviyordu. Numaramı verdim. O gece evde bu karşılaşmayı düşündüm. Kaan çok değişmişti, daha olgun görünüyordu. İçimde garip bir heyecan vardı. Ertesi akşam Kaan aradı. "Ege'yi parka götürsem olur mu?" diye sordu. Oğlum telefonu duyunca çılgına döndü. "Dayı Kaan," diye bağırdı. Kalbi kırmak istemedim. "Tamam," dedim. Cumartesi günü geldi. Kapıyı açtığımda çok şık giyinmişti. Ege'ye oyuncak getirmişti. "Sana da bir şey aldım," dedi utanarak. Küçük bir çikolata kutusu uzattı. Bu jesti çok hoşuma gitmişti. Parka gittik. Ege oynarken biz bankta oturduk. "Çok güzel görünüyorsun," dedi Kaan. "Boşanma sana iyi gelmiş." Bu iltifat beni şaşırtmıştı. "Teşekkür ederim," dedim utanarak. "Abim seni hak etmiyordu," dedi ciddi bir sesle. Bu sözleri duyunca içim sızladı. Kaan ne kadar da büyümüştü. Artık sadece kayınbiraderim değil, bambaşka biriydi.
O günden sonra Kaan sık sık aradı. Ege ile vakit geçirmek istediğini söylüyordu ama ben de davet ediyordu hep. Parkta, kafede buluşuyorduk. Konuşmak çok hoş geliyordu. Boşanma sürecinin zorluklarını, yalnızlığı anlıyordu. Sen çok güçlü bir kadınsın, diyordu. Seni çok takdir ediyorum. Bu sözler özgüvenimi artırıyordu. Bir gün yağmur yağarken evde kalmıştık. Kaan oğlumla oyun oynarken ben çay hazırladım. Çok iyi bir annesin, dedi. Ege çok şanslı. Gözlerinde farklı bir şey vardı. Sen de çok iyi bir dayısın, dedim. Yaklaştı ve omzuma dokundu. İhtiyacın olursa hep buradayım, dedi. Bu dokunuş çok sıcaktı. İçimde bambaşka duygular uyanıyordu. Bu normal miydi? Haftalar geçtikçe Kaan'la olan bağım güçleniyordu. Sadece Ege için değil, benimle de vakit geçirmek istediğini hissediyordum. Bir akşam Ege uyuduktan sonra balkonda çay içiyorduk. Seninle konuşmak beni çok mutlu ediyor, dedi. Ben de, dedim. Ay ışığında çok yakışıklı görünüyordu. Aylin, dedi yaklaşarak. Sana bir şey söylemek istiyorum. Kalbim hızlandı. Dinliyorum, dedim. Sen benim için çok özelsin. Sadece abimin eski eşi değilsin artık. Bu sözleri duyunca şok oldum. Kaan, bu çok karmaşık, dedim. Biliyorum, dedi, ama hissettiklerimi saklayamam. Seni çok sevmeye başladım. Gözlerime baktı. Ben de aynı şeyi hissediyordum ama bunu itiraf edebilir miydim? Bu çok yanlış görünüyordu. O geceden sonra kafam çok karışıktı. Kaan'a karşı hissettiklerimi reddedemiyordum artık. O da çok yakışıklı, anlayışlı, sevecen bir adamdı. Ama eski eşimin kardeşiydi. Bu kabul edilebilir miydi? Birkaç gün ona mesaj atmadım. Sonra aradı. Bir şeyi yanlış mı yaptım, diye sordu endişeli. Hayır, dedim, sadece düşünmeye ihtiyacım vardı. Anlıyorum, dedi. Acele etmiyorum. Sadece sen mutlu ol isterim. Bu kadar anlayışlı olması beni daha da etkiledi. Yarın Ege'yi parka götürelim mi, diye sordu. Evet, dedim. Onu görme isteği dayanılmazdı. Artık kendimi kandıramıyordum. Kaan'a aşık olmaya başlıyordum. Peki bu aşk yaşanabilir miydi? Çevrem ne derdi? Eski eşim ne derdi?
Ertesi gün parkta buluştuk. Kaan çok dikkatli davranıyordu. Sınırları zorlamıyordu. Ege oynarken, seni rahatsız ettiysem özür dilerim, dedi. Etmedin, dedim. Sadece durum çok karmaşık. Biliyorum, dedi. Ama sen benim için çok değerlisin. Bunu bilmeni istedim. Gözlerimin içine baktı. O anda dayanamadım. Ben de seni seviyorum Kaan, dedim sessizce. Yüzü aydınlandı. Gerçekten mi, diye sordu. Başımla onayladım. Elimi tuttu. Bu el tutuş çok farklıydı. Murat'la hiçbir zaman böyle hissetmemiştim. Ne yapacağız, diye sordum. Yavaş yavaş, dedi. Kimseyi incitmeden. Haklıydı. Bu ilişki çok dikkat isterdi. Ama artık geri dönemezdim. Kaan'ı seviyordum. Gizli gizli görüşmeye başladık. Ege okuldayken buluşuyor, kahve içiyor, konuşuyorduk. Her buluşma daha samimiydi. Bir gün elimi öptü. Çok güzel ellerin var, dedi. Utandım. Murat hiç böyle romantik davranmazdı. Kaan çok farklıydı. Sen çok özelsin Aylin, dedi gözlerimin içine bakarak. Sen de, dedim. Yaklaştı ve yanağımdan öptü. Bu öpücük çok masum ama çok anlamlıydı. Seni çok seviyorum, dedi. Ben de seni seviyorum, dedim. İlk kez aşkımızı böyle açık ifade etmiştik. O gün eve dönerken çok mutluydum. Ama aynı zamanda korkuyordum da. Bu ilişki ortaya çıkarsa ne olurdu? Murat'ın tepkisi nasıl olurdu? Ama Kaan'sız yapamıyordum artık. O beni gerçekten seviyordu. Aylar geçti böyle. Kaan her fırsatta Ege'yi görmeye geliyordu. Oğlum da dayısını çok seviyordu. Anne, dayı Kaan niye burada yaşamıyor, diye sormuştu bir gün. Ne cevap vereceğimi bilememiştim. Kaan'la aramızdaki ilişki daha da derinleşmişti. Artık sarılıyor, öpüşüyorduk. Ama hep dikkatliydik. Kimse görmemeli, duymamalıydı. Bir gün seni aileme tanıtmak istiyorum, dedi Kaan. Olur mu, diye sordu. Çok korktum. Abinden bahsetmesek, dedim. Tabii, dedi anlayışla. O kadar seviyordu ki beni, her istediğimi yapıyordu. Bu aşk çok güzeldi ama çok da zordu. Sürekli saklanmak, gizlenmek. Ne zaman normal bir ilişki yaşayabilirdik? Belki hiçbir zaman. Ama Kaan'ı kaybetmeyi göze alamıyordum.
Bir gün Kaan'ın annesi aradı beni. Çok şaşırmıştım. Aylin kızım dedi, Kaan seninle görüştüğünü söyledi. Ege'yi özlemişiz. Kalbim hızla atmaya başladı. Ne kadarını biliyordu. Siz de bizim ailemizsin dedi. Murat'ın yaptıkları seni bizden uzaklaştırmamalı. Çok duygulanmıştım. Ben de sizi çok özledim teyze dedim. Gel bir ara, Ege ile birlikte dedi. Kaan'la konuştum bu durumu. Anne sadece Ege ile ilgilendiğini sanıyor, dedi. Gerçeği öğrenirse ne olur, diye sordum. Belki anlar, dedi umutla. Ama ben emin değildim. Bu aile Murat'ın ailesi de sonuçta. Beni kabul ederler miydi? Yoksa büyük bir skandal mı çıkardı? Çok kararsızdım ama Kaan ısrar etti. Güven bana dedi. Sonunda Kaan'ın ailesini ziyarete gittik. Anne çok sıcak karşıladı bizi. Egem benim, dedi oğluma sarılarak. Baba da çok sevecendi. Akşam yemeği boyunca eski günlerden konuştuk. Hiç Murat'tan bahsetmediler. Kaan'la göz göze geldiğimizde gülümsüyordu. Aylin çok güzel olmuş, dedi annesi. Bekar hayat sana çok yakışmış. Bu sözler beni rahatlattı. Sonra Kaan mutfağa yardıma geldi. Gördün mü, dedi. Seni çok seviyorlar. Yaklaştı ve hızlıca dudaklarımdan öptü. Kaan, dedim, görürler. Görsünler, dedi gülümseyerek. O kadar rahat, o kadar doğaldı ki. Belki bu ilişki imkansız değildi. Belki bir gün herkes bilecek ve kabul edecekti. Ama henüz çok erkendi bunun için. O akşamdan sonra daha rahat hissediyordum kendimi. En azından Kaan'ın ailesi beni seviyordu. Bir gün Kaan, seninle bir yere gitmek istiyorum, dedi. Ege'yi anneanneme bırakıp deniz kenarına gittik. Gün batımını izledik. Çok güzel, dedim. Sen daha güzelsin, dedi Kaan bana bakarak. Kızardım. Elimi tuttu ve bu ilişki sence de çok güzel değil mi, dedi. Çok güzel, dedim. İlk defa bu kadar mutluyum. Ben de, dedi ve beni kendine çekti. Kumsalda sarıldık. Seni çok seviyorum Aylin, dedi kulağıma. Ben de seni çok seviyorum, dedim. O anda çok huzurlu hissettim kendimi. Bu aşk yasak olabilirdi ama çok gerçekti. Kaan beni Murat'tan çok daha iyi anlıyordu, seviyordu.
Bir yıl geçmişti böyle. Kaan'la gizli ilişkimiz devam ediyordu. Artık birbirimizi çok seviyorduk. Seninle evlenmek istiyorum, dedi bir gün. Şaşırmıştım. Kaan, bu mümkün mü, diye sordum. Neden olmasın, dedi. İnsanlar ne der? İnsanlar ne derse desin. Ben seni seviyorum, sen beni seviyorsun. Haklıydı ama çok korkuyordum. Murat ne der, diye sordum. Murat'ın ne dediği önemli değil. O seni aldattı, terk etti. Artık senin hayatına karışamaz. Bu sözleri doğruydu. Ama yine de endişeliydim. Düşüneyim, dedim. Kaan anlayışlıydı hep. Acele etme, dedi beni öperken. Ama ben karar vermeliydim artık. Kaan'la normal bir hayat kurabilir miydim? Toplumsal baskıya dayanabilir miydim? Kararımı vermiştim. Kaan'ı çok seviyordum ve onunla hayatımı paylaşmak istiyordum. Evet, dedim ona. Evlenelim. Çok mutlu oldu. Gerçekten mi, diye sordu. Gerçekten, dedim. Beni havaya kaldırıp çevirdi. Seni çok mutlu edeceğim, dedi. Zaten çok mutlu ediyorsun, dedim gülümseyerek. Ama bir sorun vardı. Bu durumu nasıl açıklayacaktık? Yavaş yavaş alıştırırız herkesi, dedi Kaan. Önce ailemle konuşurum. En zor kısmı Murat'la konuşmak olacaktı. Ege'nin babası sonuçta. Ben konuşurum onunla, dedim. Emin misin, diye sordu Kaan. Eminim, dedim. Bu kararı ben vermeliydim. Artık geçmişle hesaplaşma zamanı gelmişti. Yeni hayatımız için bu adımı atmak zorundaydım. İşte böyle başladı bu hikaye. Bugün Kaan'la mutlu bir hayat yaşıyoruz. Tabii ki kolay olmadı. Murat çok öfkelendi başta, aileyle ilişkilerimiz gerginleşti. Ama zamanla herkes alıştı. Kaan çok iyi bir baba oldu Ege'ye. Artık gerçek bir aileyiz. Bazen düşünüyorum, boşanma benim için en kötü olay gibi görünüyordu ama aslında en iyi olandı. Çünkü beni Kaan'la karşılaştırdı. O beni gerçekten seviyor, değer veriyor, mutlu ediyor. Yaş farkımız var, kardeşler arası karmaşık durum var ama aşk her şeyi yendi. İnsanlar hala konuşuyor bazen ama artık umursamıyorum. Mutluluğum daha önemli. Kaan da çok mutlu. Seni beklemeye değdi, diyor hep. Ben de öyle düşünüyorum. Bazen hayat sizi en beklemediğiniz yerden mutluluğa götürür. Siz olsaydınız benim yerinde ne yapardınız? Bu tür karmaşık durumlarda aşkımı seçerdiniz yoksa toplumsal baskıdan korkup vazgeçer miydiniz?
Bu tür gerçek hikayeler için abone olmayı unutmayın. Yorumlarda benzer deneyimlerinizi paylaşabilirsiniz.